Arkadaşlar şimdi ben böyle anne şeyi getirir misin? Şu tarakla. Bak böyle tarak var. Böyle böyle tarıyoruz. Çok güzel. Ay.
Bize ne gösteriyorsun şimdi sen?
Şu tokalarımı. Böyle de var. Bakın üstüne.
Şu ne İnci?
Bu da tarak. Ama acıtıyor.
Acıtıyor mu?
Evet.
Baktıklarımızı şuraya koyalım. Şöyle göstereyim.
Aslında şöyle bir şeyler de var.
Bakalım. Bu ne?
Bileklik buraya takılıyor. Bu da anahtar.
Tamam. Başka neler var? Göster bize.
Gel. Sonra da bu arayayım. Güzel şunu
Bu ne İnci? Bunu gördüm ben.
Anne.
Olmaz mı? Bununla ne yapıyoruz biliyor musun? Bu bitkisel saçlarının daha düzgün gözükmesi için sürüyoruz sana. Tarıyoruz. Ondan sonra jilet gibi duruyor.
Anne bozma.
O da mı toka?
Evet. Böyle takılıyor.
Ay İnci, şunu gördüm. Bu ne? Bunu biri vermişti sana, hatırlıyor musun?
Öğretmenim.
Evet. Tak bakalım nasıl duruyor.
Öğret. Böyle, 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 böyle.
Tamam. Bakalım, inceleyelim. Şimdi
Böyle, böyle tokalar da var.
bakalım, göster. Parlak mı?
Evet. Aa, anne bu benim tokalarım. Şimdi. <clears throat> Çıkartıyor sanırım. Aa.
Göster bakalım hepsini hadi.
Bak şimdi.
Bu neymiş?
Böyle hangi?
Bu nasıl bir toka? Göster bana.
Bak.
Göster bakalım.
Bak bu çok güzel bir toka. Gördün mü?
Göster, böyle yaklaştır.
Cadısı da var şöyle bu.
Yıldızlı, evet. Onu saçını topluyoruz. Sarıyoruz bütün saçı.
Evet ben biliyorum.
Evet, eğlenceli bir saç oluyor. Bu tokaya, bu tarağı ne olmuş İnci? Kopmuş galiba.
Ne demiş?
Kaybolmuş olabilir, kırılmış. Atmışızdır muhtemelen. İnci bunu dökmeye ne dersin?
Sana anladım. Arkadaşlar şimdi buradakileri yapacak heyecanlı kırmızı. Böyle birisi bana bunu verdi.
Göster. Başka? Onu koy gösterdiğini. Hı. Bak böyle yıldızlı tokaların da var.
Anne hani deniz kabuğu da vermişti ya, o nerede?
Hı. Hiç hatırlamıyorum ki burada olabilir mi? Bakalım.
Bakın.
Göster bakayım.
Böyle toka.
Evet, kirazlı. Böyle yıldızlı. Takalım mı?
Hayır istemiyorum.
İstemiyor musun? Şöyle vardı. Başka şunlar var.
Bakın şöyle var.
Bu neymiş? Yıldızlı toka.
Arkadaşlar şimdi ben bir şeyleri deneyeceğim. Siz de bakın. İlk önce taramam lazım. Of aya.
Ben sana ayna getireyim mi? Bak. Buna bakarak. Evet, buna bakarak tarıyor.
Anne.
Tamam. Anlat İnci.
Arkadaşlar şimdi saçımı taradım ya.
Evet.
Nasıl oldu?
Bakalım. Çok güzel oldu bence.
Güzel oldu.
Rapunzel oldu. Evet. Şöyle ayağa kalk bakalım, saçını göreyim. Ne kadar uzunmuş. Dön arkanı da. Saçına bakalım. Dön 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 dön. Evet. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Buraya kadar saçların geliyor. İnci çok güzel gerçekten.
Böyle.
<laughs> Evet, öyle yaparsan daha daha uzun olur. Çocukken ben de öyle yapıyordum İnci. Evet.
<coughs>
<laughs> Hadi gel devam edelim.
Şimdi
Evet, şu tokayı mı taksan acaba? Çok güzel bu. Şu toka.
Aa, ben istediğimi yapacağım.
Hadi yap bakalım o zaman, görelim. Otur.
Aa, okula gidiyorum.
<laughs> Evet, okula gittiğini söyle. Kaç yaşındasın? Onu söyle.
3.
3 mü? Şakacı.
Böyle nasıl oldu?
Çok güzel.
Ay,
Prenses tacı mı? Bakalım taçlarına. Ayıcık tacın bakalım. Çok güzel.
bu dikenli.
Dikenli mi? Ha, oraları evet çıktığı için batıyor. Başka var mı? Başka var mı senin tacın? Sıla da çok merak ediyor. Sıla'ya da vermek ister misin?
Almış ya.
Hani? Taç vermek ister misin?
Taç üstüm. Taş da var görünmez. Benim görünmez saç taçım da var. Bakın. Böyle tokalarımı göstereceğim de. Burada da var. Saçlarım böyle güzeldi.
Sen böyle açık mı seviyorsun, toplu mu?
Top açık.
Açık seviyorsun. Ben de toplu seviyorum. Niye sence? Çünkü evet, topuz sevmiyorsun hiç.
Topu sevmiyorum mesela.
Hiç topuz yapamıyoruz İnci'ye. Ama örgü yapabiliyoruz. Topluyoruz da. Açıkta bırakabiliyoruz ama çok açık kalırsa ne oluyor saçların? Karışıyor. <laughs> Evet.
Bu da çadır.
Çadır mı?
Çadır adı. Tamam. Böyle tokalarım da var bir sürü tane. Oh. Pembesinden de var. Oh, tamam bir şey daha. Bir tane. Bir şey takalım. Ben bir şey yapayım. Tak tak.
Hadi hepsini takalım mı kafana?
Hayır.
Çıkartalım tacını, bunların hepsini takalım. Nasıl olacak bakalım.
Bak şimdi bakın. Bu benim Martin. Parmağımızı kendi. Al. Böyle var, böyle. Bu böyle. Bu böyle bizim yüzük.
Yüzük gibi mi oldu? Bak bakalım.
Yüzük. Bakın bu yüzük. Kelebekli yüzük.
Tamam.
Bir tane daha.
Bunlar BİM'e gelmişti. BİM'den aldım ama çok güzel bak. İnci.
Evet.
Sen beğeniyor musun?
Evet.
Şunlar da çok moda. <laughs> Moda derken modaydı eskiden, çok tatlı oluyor. Aa!
Bak iki tane.
Annem. Arkada da Sıla var. Sıla da bize izliyor. Bunları artık koyalım mı?
Anne bak.
Klasik tokalar var. Şöyle falan. Şunlar. Şunlar boncuk toka, böyle saçlarını örerken takabiliyorsunuz. Şöyle koyalım.
Zor oluyor.
İnci, ben şurada tacını da çok beğeniyorum. Bir gösterelim mi?
Ne?
Leoparlı. Şunu kaldıralım. Şu tacını. Çok güzel bence. Çok şık. Sade bir elbiseyle çok güzel olur. Bir de şunu bak. İnci bak.
Böyle bakın.
Bakalım ne yaptın? Evet, eğlenceli parmaklar. Şöyle kurdelelerini göster bize. Ay, karışmış biraz değil mi İnci? Sen konuşsana. Konuş.
Arkadaşlar. Hiç konuşmak istemiyorum.
Öyle mi? O zaman kapatalım hadi.
Evet. Hayır.
Ama konuşmazsan kapatmam gerekir. Yani tükürdü size arkadaşlar.
<laughs>
Tokalarını göstermek için yalvardın. Şimdi de
Bakın.
utandı. Göster. Göster, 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 göster. Evet.
Böyle nasıl takılıyor? Öğreteyim mi?
Şunu da çok kullanıyorum. Çok tatlı duruyor.
Bak. Bakın.
Şunu da taç gibi yapıyoruz. Evet. İnci şunu takıp gösterelim mi? Ha? Ne dersin? Ben sana çok yakıştırıyorum.
Ağrı.
Takayım mı bir kere gösterelim? Sonra değiştirirsin.
Bir parmak, iki parmak.
Peki sen bilirsin. Şu da var.
T.
Şu var. Bu klasik siyah. Şöyle bir tokamız var. Şöyle bakalım.
Hana.
Şunu ben örmüştüm. Bir ara bu örgü tokalar da çok modaydı. Yapmaya çalıştım. Aslında çok basit. Yapabilirim ama uğraşamadım sonra. Bu da şu siyahtan. Mavisi de var. Şöyle bir tane de siyah var. Siyahı yıldızlı.
Ona bir de ben parmak takımlı bir şeyler var diyorum şu.
Bakın şu var bir de. Ha, bunu sen parmağına bir şeyler takacaksın. Hadi tak. Evet, videoyu açmışken ben size birazcık göstereyim İnci'nin tokalarını. Şöyle. Şöyle. Şurada bazı şeyler ayıklanması gerekiyor. Şöyle.
Hani şunu da açar mısın?
İnci bak, buldum bir tane daha. Kelebekli.
Tamam.
Ay, siz de böyle şeyleri seviyor musunuz? Bak ne yapıyor İnci.
Bir tane.
Sen de şununla yap. <laughs>
Ama bu mu?
Sıla. Sıla bizden daha çok eğleniyor bence şu anda.
Yapamam.
Şakaya böyle söyle. Hı.
Beni izlediğiniz için sağ ol. Bir daha yüklerim size.
Eğlenceli söyle hadi.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için sağ ol. Bir daha yüklerim.
Beni takip edin de.
Beni tebrik edin.
Dön bakalım şöyle.
Ayağıma bakma.